Çarpışabiliriz, Zoe geldi.
Flash yok aynen.
Aa! İçinden geçti lan. E Q atacağım.
Oha, nasıl yemedi onu? iki saniye Q'm. Kestik ya. Okey. Bunun ward'u yok ya. Ben bunun arkasından geliyorum.
Bende bir şey yok.
Vallah.
Tüh, ölmedi be.
<laughs> Biraz sıkıntılı bir gank oldu sanki.
<laughs> Tekmeden sonra ben.
Aa, sıkıntı yok. Oha. Okey okey kaç.
Ya trolledi. Geliyorum, az kaldı. Onun güzel bir kar topuydu ya.
Aa, aa.
Vursam da ölmeyecek ya.
Ah be.
Bas flash'a.
Oğlum ölme lan. Oh. Geliyorum. Bunun flash'ı yok. Güzel bir Q benden.
G P'de ulti var.
Allah, bura felaket oldu.
Işınlanıyorum.
Ne yapıyorsun reis?
Işınlandım. Işınlanmasaydım keşke.
Ya iyi iyi. Buna da vurdum. Öldü.
G P niye ne ulti attı ne bir şey yaptı? O! Hayır ya.
Attı altı.
At! Luden'e öldüm ya. Q'yu kaçırdı salak.
Oh, ulan tüm Q'larımı kaçırdım ya. Neyse.
Sana demedim bu arada.
Yok yok. <laughs>
<laughs> Aynı anda denk geldi.
Aynen. Geldim bu çocuğa bu arada. Flash'ı geldi. Güzel.
Q atacağım bir daha. Ölmüyor.
Nice.
Ben kuleyi alayım, sen herhalde.
Okey. Middenimiz iyi oynuyor. Onun blues'unu ben bir alayım o yüzden.
<laughs> Hemen uyarı geldi.
Lazım lazım. <laughs> I need gold. Blue ile Lee Sin oynamak çok zevkli ya. <laughs> Önümde insanlar var.
Yoldayım.
Burayı ben oynarım ya.
İkisine de değmedi ya. Geldi hepsi, dikkat et.
Oynayamaz mıyız? Boş ver, oynamayalım.
Şu an hayır.
<laughs> Bak bak geliyorum.
Kaçar. Aa, tamam şimdi oynarız.
Geldim.
Öldüm. Tüh.
Kai'Sa daha yeni geliyormuş ya.
Okey ya, çok kötü olmadı. Objektif mi objektif almak yok bizde. Hadi adam keselim artık.
Herald'ı unutma.
Belki ölür. Daha vuramazdım.
O!
<laughs> Benim oynayışa bak yine. <sighs> Neyse, kestim. Şu Gangplank'e saldıralım. Flash'ı var mı?
Var.
Güzel. <laughs>
Flash'ı var. O!
Aha.
Bekle bekle bekle.
Allah.
Yetmedi.
Ne oluyor lan?
<gasps> Kaldım ben burada.
Ka kar topulandık.
Ne yap?
Oynarsın sen orayı.
<gasps> Silence yedim ya. <laughs> Keşke bassaydım direkt.
Lan Neşe almışız. Neşe almışız. Tamam tamam Word. Nasıl aldık bilmiyorum ama. Oo. Afgan Blood. A
Aha vurdu. Cleanse bastı.
Afgan Blood.
Canlar sıfır. G P'ye bak, çıldıracağım ya.
Okey okey.
Niye oyuna giriyorsun böyle oynayacaksan?
<laughs> Ne yapıyorsun sen ya Nunu? Gerçekten bu oynayışın beni biraz sinirlendiriyor. Lan Q'mu biri yesin ya artık. Ama gel buraya.
Hadi bakayım.
Güzel olmadı ya. Adam oynamayı bilmiyor. Kötü oyun bitiriyorum ben. G G.
Kolaydı. Sana geliyor.
Abi ya.
Herkes geliyor ama. Bütün Türkiye.
Allah kahretmesin. Kaçın. Morgana Q atacak.
Nice flash. Aa,
Yapacak bir şeyim yok ya.
kim flash attı ya da
Gitmemeliydim oraya. Tamam, geliyorum şimdi.
dur shield açsın neyse. Tamam.
Oo.
Oha, slowlamış halim bu bu arada.
Ke- keser miyiz bilmiyorum ki.
Öldü ya.
Flash yok muydu?
Bilmem. Sana atmadıysa.
Vardı vardı.
Yuh.
Helal.
Onu da keserim ya.
Onu da kesersin.
Ne yapıyor? <laughs>
Ne oldu öyle ya?
Bilmiyorum. <laughs>
Ultim var. Ben de yoldayım. Yavaş ama.
Oo.
Ryze gelecek.
Bu biraz tehlikeli ya.
Geldim. Geldim geldim.
Ben...
Çok kötü ulti ya.
O bendeler. Ne olur. Aa, flashladı. Shutdown aldı ya. Bu da flashladı, bu da. Oha.
<laughs> Ölmeyecek bu galiba.
Kaç saniye Q'un? Flash yok. Tamam, öldü ya. Onu kesemezsiniz bu arada. <laughs> İmkanı yok.
Aynen. <laughs>
<laughs> Aa, sende sende. Geliyorum. Aa, nasıl yedim ya? Yakalayamaz mıyız? beş dört saniye.
beş saniye.
Boş ver. Q, E, Q'sunu dojlamam lazım. Tamam, öldü bu da. Okey. T P'lerini aldım. Ya. Okey. Aa, shield'ını bastı.
Shield'ını bastı. Shield'ını bastı.
Manyağa bak. Ultin var değil mi? Giriyorum rahat rahat.
Var var.
Okey.
Yetişemedim ben ya.
Poppy'ye baksana, çok korkutucu değil mi?
Nasıl? O yedi sıfır Warmog almış bir de. Ne oluyor?
Adamda... <laughs> Oha!
Adama dokunmadan oynayacağız bu arada.
Adamın itemlara bak. on bir tane item var adamın bu dakikada.
Ultim var, ultim var. Devam.
Okey, güzel.
Slow koyacağım. Kudursun.
Uuu. Ne olur Jax bak, jungle'ıma saldırma ya. Adam gidip Blue'uma saldıracak bence. Cık, biliyordum abi, sen nasıl bir yaratıksın böyle ya.
<laughs> Aldı bir de aldı mı?
Ne olur ne olur. Ah, almadı almadı.
<laughs>
Adam manyak ya. Renkliyorum ben. Aha.
Ha, Kai'Sa var önünde. Ward'dan geçtim bu arada.
Ne oluyor lan?
Ultim var ama.
Ben şimdi niye ona mesela...
Devam devam. Niye ölümsüzsün sen ya?
Ben öyleyim.
En güçlü sizsiniz.
<laughs> Yardım. En güçlü bu.
Devam devam. Manam bitiyor.
Tamam, bunu keseceğiz ya.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Başladı güreş.
Aa! <laughs> Tamam, birlikte yuvarlanıyoruz. Lan konkururum var. Niye vuramıyorum lan bu adama? Nesin lan sen böyle? Oh.
Kelimi çaldı. <laughs> Bak geldi yine ya. Tipe baksana adamın.
Skill dodge'lamıyor bir de hareketlere bak.
<laughs> İhtiyacı yok adamın.
Ay.
Ne olur sal abi bitirelim ya.
Ultim var. Girecek şimdi. <laughs> Ultim var.
<laughs> Kaçın.
Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Şunun lifesteal yapayım. Lan ne yapıyorsun Poppy ya?
Ryze geldi, kaçın.
Adam G T A San Andreas'te kas şifresi yazmış gibi tanklıyor bizi.
<gasps>
Çık şuradan, çık, kaçın. Of. Güzel.
Get wrecked.